Evet, bu soruda verilen ifade örneğin üçgen içerisinde ne var? altı var. Söylenen ifade altı ile üçgenin kenar sayısı üçün çarpılması ile elde edilen sayılar. Aynı şekilde buradaki altı ile beşgenin kenar sayısı beş ile çarpılması ile elde edilen sayıların toplamının karenin kenar sayısına bölünmesi. altı kere beş otuz, altı kere üç on sekiz, otuz on sekiz daha kırk sekiz, kırk sekiz de karenin kenar sayısı olan dörde bölersek sonuç on iki bulunur. Burası on ikidir. Eşitmiş. X'i dört ile çarpacağız. dört x. Burası üç, altı, sekizden olduğu için dördü sekiz ile çarpacağız. Ve bulduğumuz sonucu da karenin kenar sayısı olan dörde böleceğiz. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak dört x artı dört ile sekizin çarpımı otuz iki eşittir dört ile on ikinin çarpımı da kırk sekizdir. otuz ikiyi diğer tarafa atarsak on altı. dört x eşittir on altıdan x değerini de dört olarak buluruz. Cevabımız da beş şıkkıdır.